Merhaba, ben Umut Kuzey. Avrupa'da serbest dolaşım hakkı arayan, Avrupa Birliği üyeliği arayan ve demokratik bir toplum olma yolunda önemli adımlar atan Türkiye'de bu kadar demokratik olmayan bir yasaklamayla karşı karşıya olmaktan son derece mutsuz olduğumu söylemek istiyorum. Bugün kelimeler, yarın cümleler, diğer gün hareketler, yönlendirilen bir toplum, içi boş bir toplum yaratılmak isteniyor. Ve sansürsüz, özgür bir toplum istiyoruz. Sansürsüz, özgür bir toplum için on beş Mayıs Pazar günü saat ikide Taksim Meydanı'nda hep birlikte olalım. Çünkü ben orada olacağım.